Fındıklı Paskalya çöreği. 1 su bardak sıvı yağ. 1 su bardak süt. 1 çay bardak su. 1 paket yaş maya. 1 su bardak file fındık. 1 su bardak toz şeker. 1 çay kaşık tuz. 3 yumurta. 1 çorba kaşık mahlep. Alabildiği kadar un. Hazırlanışı. Karıştırma kabına sıvı yağı, sütü alın. Üzerine su ile erittiğiniz mayayı ve yumurtayı ekleyin. Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırın. Şekeri, tuzu, mahlebi ve tuzu ekleyip yaklaşık tepeleme 8 çorba kaşığı un koyarak hamuru hazırlayın. Fındığın yarısını da hamurda kullanabilirsiniz. Hamur yarım 15 dakika mayalandıktan sonra 3 fitil yapıp örgü şeklinde paskalyanızı hazırlayın. Tepsiye alıp yumurta sarısını sürüp kalan fındıkları serpiştirin. Tepside de iyice kabarıp mayalanana kadar en az yarım saat bekletip 180 derecede üzeri kızarıp içini çekene kadar pişirin. Kendi kendine soğuduktan sonra dilimleyerek ikram edin. Gerçekten nefis bir Paskalya tarifi.